Tam sınavlık bir sorudur. Benden önce durdur ve dene. Bak A B beş ve C üç çarpmış X yapmış. A B iki ve C altı çarpmış X artı üç yüz elli yedi yapmış. Bana en küçük A B C sayısını soruyor. Şöyle diyelim. Ben buna A desem, buna da B desem. Bu gördüğünüz ifade A'nın üç eksiğidir. Bu gördüğünüz ifade B'nin üç fazlasıdır. Peki A ile B'yi çarptığımız zaman A çarpı B X olmuş. Bu ikisini çarptığımız zaman A eksi üç ile B artı üçü çarptığımız zaman da X artı üç yüz elli yedi olmuş. Peki ben bunu dağıta dağıta çarpsam, yani şununla şu, şununla şu, ne yapar burası? A B artı üç A, şimdi bununla bu, bununla bu, eksi üç B eksi dokuz ve burası x artı üç yüz elli yedi gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz ifade x'ti zaten. X ve şunu üç parantezine alıyorum. A eksi B, eksi dokuzu karşı tarafa atıyorum. X artı üç yüz altmış altı yaptı. Her iki taraftaki x'ler birbirini götürdü. Dikkat et. Ve her, bu üçü karşı tarafa bölme olarak attığın zaman A eksi B dediğimiz yüz yirmi iki oldu. Peki bizim A ve B dediğimiz bunlar. O zaman şöyle bir altına yazalım. A B beş ile C üçü çıkardığımız zaman demek ki yüz yirmi iki oluyorsa bakın beşten üç çıktı ve iki kaldı. Şurası ikiyi verdi. O zaman A B'den C çıktığı zaman da nereyi verecek bize? Burayı verecektir. on ikiyi verecektir. O zaman ben diyorum ki A B beşten biz A B'den C'yi çıkardığımız zaman demek ki on iki olacaktır. En küçük A B C sayısını sorduğu için siz C'ye sıfır veremezsiniz. Çünkü o zaman burası iki basamaklı bir sayı olmaz. Buna bir verirsiniz. Karşı tarafa attığınız zaman o zaman A B'nin on üç olduğunu anlarsınız. Ve A B C sayısı da A B C sayısı da yüz otuz bir olur. Ve en küçük değerimiz bu şartlarda yüz otuz bir olacaktır. Çok güzeldir, tam sınavlıktır. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.